Merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Life World'deyiz. Toca Life World'de. En son işe geç kalıyordu. Neyse arkadaşlar, ben yine daha fazla anlatmak istemiyorum. Her zamanki gibi. O zaman arkadaşlar hemen geçelim. Ay geç kalıyorum hemen, hadi hadi. Tamam hadi gidelim gidelim hadi. Ve giderler. Ve 7 saat geçtikten sonra. Tamam. Üf, çok yoruldum ya. Uf, bugün sınav vardı. Aa, sınav vardı ya. Sizinkinde sınav yok muydu? Yoktu be. Ay tabii rahat olursunuz ya. Ay açıldı ya. Kapanmıyor. Ay neyse geç ya. Uf. İlk önce sen geç bir kere. Allah'ım ya Rabbim ya, ikide bir geç şuraya buraya. Ya bir susar mısın ya? Bir de Samsung telefonunu gösteriyor ya, ezik ezik. Sensin ezik ya. Uf, bir de üstümü değiştirmiyor ya. Benim gitmem gerek. Ay nereye gideceksin yine? Sana ne? Arkadaşlarıma buluşacağım. Allah Allah. Uf, tamam ya, hadi buluş da. Bu sefer bir şey demiyorum. Ay şükürler olsun gidebiliyorum ya. Ay bunu giymeyeceğim ya. Şunu giyeceğim. Ay çok güzel oldu da gözlüğüm uymadı ya. Gözlüğünü versene. Bir kere deneyeceğim. Üf ya. Yok ver. Ver geri gözlüğümü. Ya gözlüğümü ver. Ay ay bir sussan ya. Ay ilk önce sen ezik ezik telefonunla böyle bana hava atmaya çalışma ha. Ay 100 kere ezik telefon diyorsun ya. Tabii ki de diyeceğim sana ne ya. Samanya ya. Allah Allah. Bir git ya. Yeni laflar öğrenmiş bizim bebeğimiz ya. İnge inge ağlayarak ne kadar mutluydun ya. Ya bir git Allah aşkına ya. Sen bir git ya. Ay çok çok ilk defa senden böyle şeyler öğreniyorum sanki ya. Üf, 100 kere diyorsun zaten. Ay nereye kaçtı? Bir kıyafet kaçtı. Neyse boş ver. Ay şunların içinde karıştı ya. Ay, şuradan çantamı alayım. Hı. Şöyle. Hı. Şimdi tamam. Hı. Şu kıyafetimi de buldum. Ay giyindim yanlışlıkla ya. Giymeyeceğim ben bu kıyafetimi. Ay bu kadar fazla kıyafetin olunca tabii her şeyi karıştırırsın. Sana ne ya? Uf. Böyle boş boş konuşma. Önce kendine bak canım. 100 kere demenden de bıktım. Bir sus ya. Sen bir sus.
Şu kulaklığımı almayacağım. Telefonumu koyayım. Cüzdanım nerede benim? Lan cüzdanım nerede? Ay şurada bir dakika. Ha. Şöyle ay parfüm de sıkayım dur. Şu yeni aldım parfümü sıkayım. Ha arkadaşlar bir de şu parfümü göstermiş miydim göstermemiş miydim hatırlamıyorum arkadaşlar. Ya şunu da, bu parfümü de göstermiş olayım. Bu parfümü de yeni aldım. Neyse arkadaşlar geçelim. Ah, tamam koydum. Ay telefonumu şuraya koyayım şöyle. Hı. Tamam parfüm sıkalım hemen. Tamam. Bakayım başka ne alayım. Ay. Şu an çok canım şey bu kalemden istiyor ya. Tabletimi mi alsam? Neyse boş ver. Yok almayayım. Tamam başka ne alsam? Ay çok acıktım ya. Yemek yiyip çıkayım. Dur kankalara söyleyeyim. Hı, şöyle. Bu arada arkadaşlar şu an grupmuş bu. Kankalar bir şey diyeceğim. Ben bir yemek yiyip geleceğim bu arada. Çok açım çünkü. Tamam kanka, tamam kanka, tamam kanka. Hadi bye, ben kapatmam gerek çünkü hızlı olmam gerek. Hadi bye bye. Tamam. Bakayım bir şey göndermişler mi bizimkiler yine? Yok ya bir şey göndermemişler. Kapatayım. Şuraya koyayım, tamam. Bakayım. Ha makyaj yapayım. Makyaj yapmazsam olmaz. Ay her şeyi de makyaja bağlı ya. Üf, sana ne? Sana ne? Önce ana babandan tokat ye. Allah Allah ya. Ama bizimki de yeni laflar öğrenmiş ya. He he sanki ya daha yeni öğrendik ya. Allah Allah bir sus Allah aşkına ya. Ah alamıyorum. Hı. Şunu alayım. Hı. Ay bu değildi ya, kafam karıştı. Ha şu. Tamam. Şöyle gözlüğümden çıkarayım. Şu pembeleri kullanacağım. Bugün pembe konsepti olsun. Tamam ama üstüm pembe değil. Neyse bir şey olmaz. Ay çantasını buraya koymuş ya. Öf. Bıktım bu çocuktan ha. Anne senden bıktım. Bunu da bile mi duyuyorsun ya? Duyacağım sana ne? Saman ya. Allah Allah. Ay açamıyorum. Ay pembiş pembiş. E tabii açamazsın canım ya. Bir kere de açtığını görsek şaşacağız zaten ya. Ay senin de bir kere düzgün konuştuğunu görsek şaşacağız.
Ay çok sağ ol da yeni yeni laflar öğrendim ya senden. Tabii ki de öğrenirsin, ben senin ablanım ablan. Ya 3 saniye önce, ay 5 saniye önce doğdun ya. Onu bile bilmiyor ya. Asıl sen bilmiyorsun. Asıl sen bilmiyorsun ya. Bir git Allah aşkına. Ay bunun üstünde simler var ya. Çok güzel. Şöyle sileyim. Şöyle. Ha, çok güzel. Tamam koyayım. Ay. Şuraya. Ha. Tamam kapatayım. Şunu da koyalım. Ay, çok güzel bir düzen sağladım ya. Hı. Ay. Neden koymadan şey oldu? Tamam bunu koyayım bunun içine. Ya bu tacımı takmak istiyorum ya ben. Bir şeyim de pembe olsun üstümdeki. Ay şunu şuraya koyalım. Ay çantam. Ay arkadaşlar bazen yanlışlıkla böyle yatırabiliyorum. Siz onu yatmamış gibi düşünün. Neyse geçelim arkadaşlar. Taktım, tamam, bu güzel oldu bence. Yani arkadaşlar belki merhaba diye bir ses gelmiştir. Yani <laughs> kankam geldi de o ses çıkardı ya. Neyse arkadaşlar boş verin onun sesini siz. Neyse geçelim. Tamam hazırlandım. Şu çantamı da alayım ya. Ana çantadan çıkardım bunu. Neden çıkarttım ya ben? Telefonu koyayım cüzdanda. Tamam. Sen de hazırlan hadi hadi. Ay susmasan şaşacağım zaten. Aa, annem bunu açık unutmuş. Sana ne ya? Sana ne? Önce anamla benden tokat ye. Ay 100 kere aynı şeyi demekten bıkmadım ben. Yo bıkmadım. Sana ne ya? Yine aynı şeyi söylemek istemiyorum ya. Yeter. Öf, öf, sen sus ya, bir sus ya. Sen sus. Ne kalsın takayım ya. Boş ver, bir şey olmaz. Oo yakıştı ha. Neyse. Bu arada Nicholas'ın gözlüğünü taktım, haberin olsun. Neden? Aa, pardon arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Neyse geçelim. Üf, neden takıyorsun, o kardeşimin? Benim de kardeşim değil mi? Ama benim kardeşim ilk önce. Allah Allah. Ya bir sus ya. Sen de sus. Allah aşkına bir kere de sustuğun yok ha. Senin bir sustuğun yok. Üf. Kendime yumurtalı ekmek yapacağım. Süt içmeyeceğim ya. Şöyle. Çiçi de yenilir ya. Bir şey olmaz. Çiçi yiyeceğim. Bir şey olmaz ya, ben seviyorum. Şöyle. Ay şey oldu.
Tamam, çok güzel. Çok güzel tadı. Ne yapsam ya? Bakım mı yapsam gitmeden? Oh, buhar. Ay mükemmel ya. Ay neyse ya. Ne yapmayayım ya. Aslında yapsam mı? Evet ya, yüzüm gözüm açılır. Yapacağım. Bunu yapacağım. Oh mis. Bayıldım ya. Yanında bir de bir çay içeyim ya. Yani annemler kızmaz. Kızmazdır umarım. Şu doğal çaydan içeyim. Aslında doğal değil de ananaslıydı. Unuttum adını ya. Hı, tamam. Hı, şöyle içeyim. Ay çok güzel. Tamam, şimdi ne yapayım? Bekleyeyim. Yarım saat sonra. Ay çok beklettim ya. Gözüm dalmış. Neyse. Hı. Şunu da alayım. Hemen gideyim. Tamam, aldım, artık çıkabilirim. Anahtarlar da alırlar. Neyse.
Defne bak beni kızdırıyorsun.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar belki az önce ses çıkmış olabilir. Yanlışlıkla oldu. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Ay ben çıkıyorum ha. Tamam çık, ne yapayım. Hadi bye. Tamam geldim. Merhaba. Merhaba. Bir şey ister misin kızım? Yok abi, ben bir şey istemiyorum buradan. <laughs> Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Aa, selam kankalar. Selam kanka. Hoş geldin kanka. Hoş geldin kanka. Ay kaç gündür sizi görmüyordum ya. Çok özlemişim kankalar. Ay biz de seni çok özledik kanka. Evet ya. Evet. Ya neredeyse bir yıl olacak ha. 7 aydır görüşemiyoruz ha. Evet kanka ya, evet ya. İyi ki buluşmuşuz ha. Evet. Gel kız, biz de burada oturalım gel. Tamam. Görmedim mi ya? Yok yok görmedim ya. Hani hatırlıyor musun? Benim bir göz ameliyatı olmuştu, o yüzden tam göremiyorum. Ya siz neden söylemediniz kanka? Ya siz neden söylemediniz kankama oturma yerini? Kanka ya, o kör ya. Ya bir sus ya, bir sus ya. Ne oldu kanka? Ay, yok bir şey kanka. Yok bir şey kanka ya, boş versen. Yok bir şey kanka. Tamam, bir şey yok, anladım. Allah. Neyse sizinle görüşeceğiz. Tamam. Ay neyse oturayım. Aa bak burada benim tanıdığım birisi var, tamam mı? Şu benim amcam var şurada. O bizi gemiyle gezdirsin mi? Olur kanka, olur kanka, olur kanka. Siz gelmeseniz de olur da. Neyse hadi gelin.
Bekleyin siz burada, ben çağırıyorum. Amca, amca. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, geçelim. Efendim, efendim, efendim. Ya amca bizi birazcık gezdirir misin geminle? Olur olur, hadi çocuklar atlayın. Atlayın bakalım. Hadi gelin gelin. Amcam izin verdi. Yuppi, yaşasın. Amca çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Rica ederim çocuklar. Hadi hadi. Siz durun. Ben şöyle süreyim şöyle. Tamam. Çocuklar rahatsız olduysanız bir şey bunu gezeyim. Yok yok amca, biz iyiyiz. Evet evet amca iyiyiz. Hiç zahmet etme. Yok yok, ne zahmeti çocuklar. Boş ver amca sen. Ay çok eğlenceli. Aa! Ya ben de kaç gündür bilmiyordum. Çok güzel. Yuppi. Mükemmel. <laughs> Çok güzel olacağını biliyordum çocuklar. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Like like like.